Evet, Vestel doksan dokuz on dört T T'nin güzel beyaz yıkamasını izlediniz. Bu bir ortak videodur. Vestel doksan dokuz on dört T T ile bir ortak yıkama videosu hazırlamak istedik siz değerli izleyiciler için. Umarım ortak videomuzu her zamanki gibi beğenirsiniz. Vestel doksan dokuz on dört T T bir beyaz yıkaması ile karşımıza çıktı. Ben de sadece bir beyaz yıkaması yaparak sizlere abartılı bir usulde beyaz yıkamayı göstereceğim yılbaşı için. Yılbaşı konsepti. Evet, ilk önce makinemin tamburuna yeşil cazibe toz deterjanını eklemek istiyorum. İçerisinde hatırlayın neler var. Domol beyazlar için olan yeşil paketli toz deterjan, Persil bahar ferahlığı yeşil paketli toz deterjan ve Ariel Febreze etkili beyazlar için olan toz deterjanından var. üç tane yeşil paketli deterjan. Adı üstünde Yeşil Cazibe Green Charm Folwash Pulva for Whites. Ve Mintax Antikalk Pulva, Mintax kireç önleyici ve tabii ki bu deterjan bana yetecek mi? Hayır. Burada çok fazla beyaz var. Karlar Kraliçesi. Karlar Kraliçesi Snow Queen and Green Charm Folwash Pulva. three Cup Snow Queen.
Hemen deterjanımı da göstereyim sizlere. La Reina de las Nieves Snow Queen Karlar Kraliçesi. Evet, evet, evet. Şimdi sıvı deterjanlarımı ekleyeyim. Tabii ki bir yılbaşı yıkaması ve güzel bir beyaz yıkaması olmadığı için Ariel Dağ esintisi sıvı deterjan. Çeyrek Ariel. Bingo sık yıkananlar sıvı. Bu da çeyrek. Ve Bingo oksijen, nefes aldıran hijyen, Yasemin ve beyaz çay kokulu. Evet. Şimdi çamaşırlarımı içerisine yükleyebilirim. Beyaz havlular, bir adet bornoz, bir adet banyo havlusu, beyaz atletler, oldukça beyaz çamaşır yıkayacağım bugün. Makinenin tamburu dolacak. Bir taraftan da makinemi açayım. Evet. Gördüğünüz gibi sepetim boş. Seçeceğim program Alerji Plus mı yoksa pamuklu altmış derece mi kararsız kaldım. Bir bakalım pamuklu altmış derece artı bir ilave durulama iki saat kırk yedi dakika. Tamam, bu sefer pamuklu da yıkayalım. Ön yıkama yaptırmak istemiyorum. Başlayabilirsin. Şimdi su alırken sodasını ekleyelim.
Sodayı da aşağıya indirseydim eğer bunu da tambura dökebilirdim ama unuttum. Ve burada yılbaşı yıkaması için Perwoll yenileme ve çiçek cazibesini görüyorsunuz. Perwoll yenileme çiçek cazibesinden de bir miktar içerisine akıtmak istiyorum. Extravagant White Wash. Misler gibi bir koku. Perwoll'ün kokusunun bu çamaşırlara sinmesini istiyorum. Bakalım çamaşır makinesi ne kadar süreyi gösterecek bizlere. Süreyi düşürecek mi yoksa arttıracak mı? Burası şu an muamma. Evet, o arada çamaşırları döndüre dursun. Biz geçelim yıkama parfümümüzü hazırlamaya. Yıkama parfümü için Traumfrisch Weichspüler. Kokusu tam kışlık, misler gibi. Traumfrisch Wäsche Parfum. Tabii ki sadece bir tane yumuşatıcıdan değil. Burada Bulut Bahar Tazeliğinden de yıkama parfümü yaparken yardım almak istiyorum. Ve Kır Bahçesi Frische Schutz Gorgeous.
Kapak boşken makinemin yumuşatıcı gözüne birer buçuk kapak olacak vaziyette yumuşatıcısını da eklemek istiyorum. Yarı yarıya bir buçuk kapak Bulut Bahar Tazeliği. Eğer evinizde bundan yoksa Actisoft'un mavi yumuşatıcısından da kullanabilirsiniz. Okyanus Ferahlığı. İkisi de aynı koku. Yalnız Actisoft'un kokusu bunun kokusundan biraz daha ağır. Bunun kokusu Actisoft Okyanus Ferahlığından biraz daha hafif. Actisoft'un kokularıyla Bulut'un kokuları arasında koku farkı var değerli izleyiciler. Kokular birbirine çok benziyor ama koku kalıcılığı konusunda Actisoft biraz daha başarılı. Evet, bir buçuk kapak olacak şekilde Fresh Shoes yumuşatıcı karışımından da ekledim. Makinede yıkanacak olan beyazlarımın daha ferah kokulu kokmasını istediğim için mavi ve yeşil yumuşatıcılardan yardım aldım. Yılbaşı için mavi ve yeşil yumuşatıcı. Yıkama parfümünü de şöyle çalkalayalım ve kokusuna bir bakalım. Bakalım nasıl? Fresh Shoes, Bulut Bahar Tazeliği ve Traum Frisch yumuşatıcı karışımı. Wow, oldukça güzel. Parfüm gibi kokuyor. Rengi de mavileşti. Tabii siz flaşın ışığından biraz daha açık görüyorsunuz ama şu an benim gördüğüm biraz daha mavi. Kamerada bazı renkler tam olarak görünmüyor ne yazık ki.
Bu beyazlara ön yıkama kullanabilir miydim? Ya kullanabilirdim de, kullanmayabilirdim de. İçerisine eğer çamaşır suyu ekleyecek olsaydım, o zaten Allah'ın emridir artık. İçi, içerisine çamaşır suyu ekleyeceğimden dolayı o zaman ön yıkamayı seçerdim. Ama bu yıkamamda çamaşır suyu kullanmadığım için ön yıkamada kullanmak istemedim. Zaten uzun program kullanıyorum. Çamaşırlarımın kirlilik derecesini de zaten gayet iyi biliyorum. Bu yüzden ön yıkama kullanma gereği hissetmedim. Çünkü çamaşırlarda leke yok. Çamaşır suyu kullanmadan da ön yıkama kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Çamaşırlarınızın durumuna göre ön yıkama seçip seçmeyeceğinize kararınızı verebilirsiniz. Evet, şimdi kısa bir ara vermek istiyorum. Makine süresini arttıracağı ya da düşüreceği zaman, esas yıkamasına geçtiği zaman görüşmek üzere. Evet, şimdi makinenin yanına tekrardan geldim. Biraz daha deterjan eklemek istiyorum. Evet, iki saat otuz iki olarak süreyi güncelledi. Şimdi içerisine su ekleyebilirim. Bu kalan deterjanları suyla ittirmek istiyorum. Deterjan umarım tam gelir. Bu arada Vestel doksan dokuz on dört T T'nin kanalına lütfen abone olun. Kendisinin güzel videoları var. Uzun uzun makineyi seyrettiren, makinenin her aşamasını izlettiren güzel videoları var. Vestel çamaşır makinesi ile, Bosch çamaşır makinesi ile güzel videolar çekiyor kendisi.
Yıkamasında kullandığı deterjanları da çok beğendim. Omo kullandı. Ek bir katkı maddesi kullandı. Köpüren bir katkı maddesiymiş. Oldukça köpürdü zaten, siz de gördünüz videoda. Soda kullandı. Beyaz yıkarken soda olmazsa olmaz benim evimde. Beyaz yıkarken sizlere de sodayı her zaman tavsiye ederim. Deterjana yardımcı bir ürün. Ve kullandığı Vernel Taze Gül'de beyazlara tam böyle uygun, yakışacak bir koku. Yaz, kış, dört mevsim. Beyaz çamaşırlara Vernel Taze Gül'ün kokusunu çok yakıştırıyorum. Evet, üç litre su döktüm içerisine. A B C şişesiyle üç litre. Kısaca neler yaptık hatırla-, hatırlatmak istiyorum videomu ilerleterek izleyen tayfa için. Makinemin tamburuna Green Charm beyazlar için olan toz deterjan karışımından ekledim. Ve Karlar Kraliçesi Snow Queen deterjandan ekledim. Ee, Ariel'in dozajlama ölçeğine çeyrek Ariel daha esintisiz sıvı deterjan, çeyrek Bingo Oksijen sıvı deterjan, çeyrek Bingo sık yıkananlar sıvı deterjandan ekledim ve makinenin tamburuna bu ilaçları döktüm. İlaç dedim, pardon, deterjan. Makinenin yumuşatıcı gözünde Bulut Ekstra Bahar Tazeliği ve Fresh Shoes yumuşatıcı karışımımı birer buçuk kapak olacak şekilde karıştırdım. Yıkama parfümü olarak Traumfrisch yumuşatıcı, Bulut Ekstra Bahar Tazeliği, mavi yumuşatıcı ve Fresh Shoes yumuşatıcı koyarak <clears throat> pardon Fresh Shoes yumuşatıcıdan koyarak şişemi çalkaladım ve yıkama parfümümü hazırladım.
Bir miktar da koku vermesi açısından Perwoll yenileme ve çiçek cazibesinden bu beyazlara makinenin deterjan gözünden akıtarak böyle pembe bir koku vermesini istedim. Çıkan sonuç bembeyaz ve ferah kokulu olacağından kesinlikle hepimiz eminiz. Çünkü Karlar Kraliçesi ve Green Charm toz deterjan çok güçlü deterjanlardır. Ariel'in sıvı deterjanını da tavsiye ederim beyazlar için. Ondan da çok memnunum. Yılbaşı için mükemmel bir abartılı beyaz yıkaması oldu. Vestel doksan dokuz on dört T T ile de güzel bir ortak videosu oldu. Bir taş ile iki kuş. Bu köpükler elbette artmaya devam edecek. Videoma eğer ilk defa denk geldiyseniz kanalıma hoş geldiniz. Bu artan köpükleri hazırladığım yıkama parfümüyle söndüreceğim. Hiç şüpheniz olmasın bundan. Daha kolay durulanma, ekstra yumuşaklık ve buruşmayan çamaşırlar olacak. Şöyle bir süreye bakın. Süre iki saat yirmi yedi dakika. Bu yıkamanın sonucunu Instagram'da sizlere gösteririm değerli izleyiciler. Bu yıkama videomun da artık sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar. İyi bir akşam geçirmeniz dileğimle. Umarım bu yıkamadan memnun kalmışsınızdır. Sizlere layık güzel videolar hazırlamak için sürekli olarak düşünüyorum. Bu yıkamamda bu ürünleri bir araya getirdim. Abartılı bir beyaz yıkaması olması için.
Başka bir beyaz yıkamasında başka ürünleri bir araya getirerek yeni bir kombinasyon oluşturacağım. Videolarımı lütfen takipte kalın. Videolarımdan sürekli olarak haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini aktifleştirmeyi de lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak bedavadır. Sizlerden hiçbir şekilde ücret talep edilmiyor. Ve bu arada çok yakında Best of listeme başlıyorum. Best of listemde perde yıkaması ile iki tane arkadaşımı Best of listemde ağırlayacağım. Lütfen o videolarımı da merakla bekleyin. Tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Esenliklerle kalın. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Goodbye, adios.